Allah kahretsin. Baraj duvarını geçtiler. Mühimmat ne durumda onbaşım?
Mühimmat bitti komutanım. Bir iki şarjör var yok.
El bombalarını verin bana.
Ne yapacağız komutanım?
Herkes el bombalarını çıkarsın bana versin. Hadi ikiletmeyin. Herkes el bombalarını bana versin.
Hadi hadi hadi. Yerleştirin şu patlayıcıları. Vaktimiz daralıyor.
Server.
Kürşat. Çocukları al. Karşı tarafa git. Hedefe koordineli bir şekilde gireceğiz. Anlaşıldı mı?
Arkadaşlar, şimdi buraya yüklenecekler. Mühimmat yok, telsiz yok, takviye yok. Tek bir şansımız var. Herkes kasaturalarını hazır etsin. Kimse o alçakların eline düşmeyecek. Anlaşıldı mı? Emrimdir. Kimse alçakların eline düşmeyecek. Tırnakla da olsa, kasaturayla da olsa savaşacağız. Anladınız mı? Sonuna kadar savaşacağız.
Komutanım sen ne yapacaksın?
Patlayıcı taşıdılar barajın duvarına. Onlar barajı havaya uçurmadan ben onları havaya uçuracağım.
Bu çok tehlikeli komutanım. Oraya yaklaşamazsın. Olmaz. Çok tehlikeli.
Bunu yapmalıyız. Yoksa bütün köyler sular altında kalacak. İnsanlar ölecek. Baraj havaya uçacak. Buna izin veremem. Çavuş nerede?
Çavuş yaralı.
O zaman komuta sende.
Komutanım.
Allah'a emanet olun. Bayrak size emanet. Sakın ha bayrağı onlara vermeyin. Canınızı verin ama bayrağı vermeyin.
Komutanım. Ah!
Beyler atış serbest.
Rüya mı bu ya? Ne oluyor?
Sizi yaradana kurban be!
Bu ne şimdi? Nereden çıktı bunlar? Bordo Bereliler geldi hemen. Kumandayı bana ver. Ateş edin şunlara.
Bu nedenle Cumhuriyet sadece bir yönetim biçiminin, bir idare sisteminin adı değil, ondan daha fazla Türk milletinin bu topraklarda yaşama, var olma ve varlığını devam ettirme iradesinin adıdır. Bu yüzden Türk milleti kaynağını millet iradesinden, yasadan ve cumhuriyet değerlerinden almayan hiçbir kişiye, kuruma, zümreye, çevreye iradesini teslim etmeyecektir. Sayın konuklar, değerli silah arkadaşlarım, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınızı bir kez daha en içten duygularımla kutlarken belirtmek istiyorum ki bu cumhuriyet kimsesizlerin kimsesi olsun diye kurulmuştur. Dolayısıyla makama, mevkiye, rütbeye, zenginliğe, şana, şöhrete bakmaksızın her bir Türk vatandaşı bu cumhuriyetin hem sahibi hem de varisi. Bu cumhuriyet alın teri döken işçinin, terini toprağa karıştıran köylünün. Bu cumhuriyet en zor koşullarda canını hiçe sayarak ülkesi için savaşan Mehmetçiğimizin, öğrencilerinden koparılıp kahpece şehit edilen eli öpülesi o öğretmenindir. Bu cumhuriyet herkesten önce şehitlerindir. Tarih boyunca vatan toprağına düşmüş tüm şehitlerimizle beraber çarşı izninde, hamile eşinin yanında kalleşçe sırtından vurulan kahraman silah arkadaşımızındır.
çocuklarının gözü önünde infaz edilen polislerimizindir. Yıllar boyu düşmanların kuduz köpekler gibi saldırdığı bu ülkenin tek bir çakıl taşını düşmana bırakmayan kahramanlarındır. Bu cumhuriyet bineceği ambulans kirlenmesin diye ayakkabılarını çıkarmaya çalışan temiz yürekli madencilerindir. Sıvasız evinin önünde şehadet haberini aldığı oğlu için içi kan ağlayarak vatan sağ olsun diyen o kahraman babalarımızındır. Yoksul ocaklarında Mehmetçiğin zaferiyle gönenen, acısıyla üzülen, temiz yürekli, yüce gönüllü Türk insanınındır. Yunan, İngiliz, İtalyan, Fransız, özetle düşman savaşı kazanamadı diye karalar bağlayan onursuzlara inat, böylesi bir emanete sahip çıkmak milletin her bireyi için bir onur meselesi. Ben bu onurlu milletin önünde bir kez daha saygıyla eğilirken, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle anıyor, hepinizi gözlerinden öpüyor, sizleri Allah'a emanet ediyorum. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Komutanım, kılıç timi sıcak temasa geçmiş. Barajda çatışıyorlar.
Bayram yukarı sende İlyas. Bana bir tane megafon bul.
Emredersiniz komutanım.
Hademe.
Buyurun komutanım.
Geç yerine.
Hadi Temo.
Temo, telefon.
5 kilometreyi tamamla. Koş. Ne yaptın baba? Patlatabildin mi barajı?
Temo dinle beni.
Açayım mı televizyonu ha?
Geldiler.
Ne oldu?
Bordo Bereliler.
Kazo.
Temo. Temo. Dinle beni evlat. Ben buradan çıkamayacağım büyük ihtimalle.
Saçmalama baba. Sen her delikten çıkabilirsin, her delikten.
Temo. Evlat. Eğer bana bir şey olursa onu bul.
Kimi, kimden söz ediyorsun?
Rojda. Rojda'yı bul Temo. Onunla konuş. Ve ondakine...
Baba çok gürültü var, duyamıyorum seni. Baba!
Temo. Seninle iki kadeh bir şey içmek isterdim evlat. Ama sanırım bu olmayacak.
Doktor, çık dışarı teslim ol.
Ben teslim olmam! Ben sana teslim olmam yüzbaşı!
Komutanım ne uğraşıyoruz ya? Sallayalım el bombasını uçsun.
Olmaz Kürşat. İki sorunumuz var.
Sorun mu?
Birincisi, bu şerefsizi öldürürsek sadece ölür. Ama canlı alırsak bizi bir sürü doktora götürecek yol açılır. İkincisi, muhtemelen patlayıcıların kumandası bu şerefsizin elinde. Eğer bir manyaklık yaparsa nehrin ağzındaki dört köy su altına gömülür.
Evet. O bir sorun.
Aynen. O yüzden bu herifi almak zorundayız.
Mihverler kompozit mi komutanım?
Ha. Öyle bir şey.
Aslında ben de özel kuvvetler sınavına girecektim de o an üst bölgesine atadılar beni. Sonra da geçici görevle buraya verdiler. İlk fırsatta ben de sınavlara gireceğim komutanım.
Sen asıl sınavını şimdi verdin kardeşim. Helal olsun sana. Helal olsun. Bence de girmelisin sınava.
Komutanım, atış ve spor dışında yazılı sınav da mı var? Seçmeler zor mu oluyor?
İlyas, bak bakayım bizimkiler ne yapıyor?
Emredersiniz komutanım.
Sen biraz istirahat et. Tamam. Daha sonra konuşuruz.
Emredersiniz komutanım.
Sen nasılsın astsubayım?
Doktor, bak seninle daha fazla uğraşmayacağım. Teslim ol.
Yüzbaşı, yine karşılaştık ha? Albayın kılıcı.
Bak etrafın sarıldı. Elindekini yavaşça yere koy, silahını bırak ve teslim ol.
Bak yüzbaşı, bu barajın her tarafı patlayıcı dolu. Ateşleme butonu da benim elimde. Eğer bir manyaklık yaparsan sen, ben, bütün bu baraj havaya uçacak. O köyler su altında kalacak. Buradaki ölümlerin de o köylerin de sorumlusu sen olacaksın. Şimdi bu sorunla ilgili ne yapacaksın ha yüzbaşı? Bak, şimdi sana ne yapacağını söyleyeyim. Beni bırakacaksın. Kendi adamlarını, geri kalan askerleri de alıp atış menzilinin dışına çıkacaksın. Teslim olan adamlarını da silahlarıyla birlikte bana vereceksin.
Komutanım, müsaade eder misiniz ya? Bir şey söyleyeceğim.
Bak tekrar ediyorum.
Ben şunu gerizekalı mısın?
Karar ver yüzbaşı! Yoksa sen, ben, Cumhuriyetinizin bu güzide eseri hep birlikte havaya uçarız. O köylülerin, burada ölecek insanların sorumluluğunu da sen alırsın.
Murat kötü yakalandık.
Komutanım, bu psikopat dediğini yapar. Köşeye sıkışmış hayvan gibi. En tehlikeli hali.
Eğer ben son zaferimi kendi ölümümle yazacaksam bunu yaparım. Hiç kuşkun olmasın.
Doktor oraya geliyorum.
Hayır!
Bak silahsız geliyorum. Sende silah var. Sadece konuşacağız yüz yüze.
Hayır dedim!
Bu pazarlığa askerlerimin önünde daha fazla devam edemem doktor. Geliyorum.
Abi ne yapıyorsun? Delirdin mi? Saçmalama.
Siz devam edin Sarper.
Komutanım. Komutanım.
Beyler dediğimi yapın.
Ha, şöyle kıvamını buldu Hatice. Kuş üzümün var mı Hatice?
Var abla, bak şuraya koydum.
Hah, ay fıstık da koymak lazım. Şöyle yiyen helva yediğini anlasın değil mi ya?
Doğru dedin ama galiba bizde fıstık yok.
Aa, çık bak bende vardır biraz.
Tamam. Abla ya bir Eren'in servis saati geldi. Onu da alayım sonra yukarıdan alayım geleyim mi? Ha?
Olur yavrum olur.
Tamam. Hadi kolay gelsin ama dibini tutmasın ha.
Sağ ol. Tamam tamam karıştırıyorum. Ben hallederim bunu.
Aa orada mı duruyor ya? Ne yapıyor bu? Eren! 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 Hatice! Oh! Aman Allah'ım! Hatice! Oğlum Eren! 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 Gördünüz mü? Eren! Eren! Eren'i gördün mü? Gördün mü? Nerede benim oğlum? Söyle gördün mü? Eren sen gördün mü Eren'i?
Ah çocuk ah. Bugün seninle kaderimiz aynı. Ben babasız kaldım. Senin baban da çocuksuz. Hayat işte. Nereden bakarsan bak çok trajik.
Komutanım. Bak silahsız geldim. Sana son kez söylüyorum. Elindekini yavaş yavaş yere koy ve teslim ol.
Ben de sana son kez söylüyorum yüzbaşı. Eğer yolumu açmazsan, ben buradan çıkamazsam bu barajı senle benle hep birlikte havaya uçururum. Bütün ölümlerin sorumlusu da sen olursun.
Hiç kimse, hiçbir bana kendi toprağımda, kendi vatanımda ne yapacağımı söyleyemez.
Akıllı ol yüzbaşı!
Kusura bakma doktor. Bu köyün delisi benim.
Hayır!
Allah kahretsin. Aşağı!
İlyas koş.